Ötükəndən düşdük yola, yayıldıq biz sağa, sola, Tanrı dağım əsən qala, ata yurda salam olsun. Həzrət Əli olsun yarım, yürüsün şanlı atlarım, atamızdır Oğuz xanım, Altaylara salam olsun.
Güneştir sancağı menin, Mavi göydür görklerim, Metedir Haganım beyim, Ata Hunlarga salam olsun. Adım ulu, soyum ulu, yolum Bilge Hagan yolu, yolum Kültegin'in yolu, Göy Türklere salam olsun.
Düşmanlara korku saldık, kırk kişiyle zafer çaldık, Çin sarayını esir aldık. Kurşadıma selam olsun. Dedem Korkut sesi olduk, yurtlar tuttuk, gazi olduk, Malazgirt'te zafer bulduk. Alp Arslan'a selam olsun.
Anadolu Türk'ün yurdu, Söğütlü'de filiz vurdu, Kutlu Osmanlı'nın kurdu, Kayılara selam olsun. Şah İsmail şahım benim, Kızılbaşlar cengaverim, Azerbaycan'dır Safavim, Şeyh Haydar'a selam olsun.
Ayak bastık, yurt eyledik, zulümlere sine gerdik, Tanrı birdir, tektir dedik, erenlere selam olsun. Ben Avşarım, Bayındır'ım, Uzun Hasan, Cevat Hanım, şanlı Oğuz soyundanım, Nadir Şah'a selam olsun.
Başkanımdır Mehmet Emin, Ebulfez'im, Elci Bey'im. Türk oğluna siz Türk deyin, Atatürk'e selam olsun. Milletim şanlıdır şanlı, Hocalımın bağrı kanlı. Türkistan'ın gözü yaşlı, Uygur'una selam olsun.
Şaviri yolundanım, Bağır Han'ın kanındanım, Vahid Azerbaycan'danım, Settar Han'a selam olsun. Selam olsun Mübariz'e, Ömer'ime, Ferid'ime, canım kurban şehidime, şehitlere selam olsun.
Azərbaycan ana yurdum, cəbhələrdə bir boz qurdum. Bu diyarda dövlət qurdum, Təbrizimə salam olsun. Azərbaycan mənim canım, yoluna axsın bu qanım. Azəri yox, türkdür adım, millətimə salam olsun.